Merhaba, iyi günler. Kocaeli Gölcük'ten Yusuf Bayraktar. Herkese selamlar. Tarih 29 Ağustos 2025 Cuma. Burada küçük bir sera görüyorsunuz arkadaşlar. Seranın sol tarafında fasulye ekilmiş. Sağ tarafında ise biber tarımı yapılıyor. Bu seranın işletiminde Antalya'dan Abdurrahman Bey ile çalışıyoruz. Tabi sadece sera değil, bahçenin işletiminde de ondan yardım alıyoruz. Bundan önceki senelerde çiftçinin en büyük yanılgısı olan sık dikim yapalım, daha fazla ürün alalım anlayışıyla biz de hıyarı ve biberi bolca sık sık diktik. Başlangıçta verim gayet güzel olurken bitki büyüdükçe, fotosentez imkanı azaldıkça verim düştü. Çeşitli hastalıklar oldu. Hastalıklar oldukça da biz gübreye yüklendik, ilaca yüklendik. Ancak sonuçlar sezon sonuna doğru hüsran oldu. Ancak bu sene hıyarı özellikle gayet seyrek diktik, biberi de seyrek diktik. Daha az sulama oldu, daha az gübre ihtiyacı oldu, daha az ilaç ihtiyacı oldu ve çok daha fazla verim elde ettik. Abdurrahman Bey sürecin her aşamasında fide seçiminden dikime, dikimden fidenin gelişimine ve meyve verimine kadar her aşamada bize sağ olsun yardımcı oldular. Burası teknik imkanları sınırlı olan bir sera. Ona rağmen optimum verimi bu seradan biz alabildik. Şöyle diyebilirim. Geçen sene aldığımız hıyarın neredeyse iki katı verimini aldık ve hastalıklarla da uğraşmadık. Yani sökümler yapıyorduk, hastalıklarla uğraşıyorduk, tekrar dikmek zorunda kalıyorduk. Bu sene bunların hiçbiriyle karşılaşmadık. Tabi sürecin her aşamasında fotoğrafları biz kendisine gönderdik, videoları kendisine gönderdik. Bitkinin ihtiyacı her neyse Abdurrahman Bey de üzerine çalıştı. Bize bu konuda yardımcı oldu. Bunun için kendisine teşekkür ediyoruz. Fasulye dikimimizi gerçekleştirdik. Bunun için Abdurrahman Bey'den yine yardım alacağız. Hem tabii ki fasulye içeride de var, dışarıda da var. Dışarıdaki fasulyeler verime döndü çoktan. Şimdi içerideki fasulyelerin verimi için bitkimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Yine Abdurrahman Bey'den yardım alarak bunları yapıyoruz.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.